3.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunumuz da şöyle. Mesela oyunumuzda böyle bir şeylere dokunup nasıl ne olduklarını tahmin edeceğiz. Bilen daha fazla ödül alan kişiye bir sürpriz hediye alacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım başlayalım.
Biraz bu tarafa gelebilir misin? Hiç açmıyorsunuz ikiniz de. Biz size açın dediğimiz zaman. Sakın açma.
Sihir.
Açma. Şifrona da aynısını. Açma.
Sihir alabilir mi?
Marsiko dur.
Benim sevdiğim bir şey.
Bekleyin.
Annemin yaptığı bir tane tahin pekmez olabilir. Şöyle sihir diyorum.
Şimdi beni iyi dinle. Gözünüzü açabilirsiniz.
Anne bu ne?
Marsiko'nun kafasını ellediniz.
Kahve. Anne ya. İğrenç. Bu ne? Kahve kahve. Anne tırnağıma girdi ya.
Marsiko'nun kafası dur.
Tırnağımı niye? Anne tırnağımı kahve.